O kadar keyifli çay içiyorum.
Keyifli çay içiyorsun. Mikrofonum düştüğü için durdum. Yoksa kalkıp seni tebrik edeceğim önce. Hakkıdır. Gel bakayım bir öpeyim seni.
Şampiyonluk öpücüğü mü?
Kutlayalım tabii.
<laughs> Şampiyonluk öpücüğü.
Hakkı abi. Ne desek hakkı yani.
Evet.
Güzel bir tweet okudum. Hoşuma da gitti. Eskiden çok paylaşırdık. Şimdi öyle kalmadı ama. Gedson Fernandes bir rüyaya son verdi.
Hangi rüyaya?
Ya Fenerbahçe'nin şampiyonluk rüyasına yani. Bir rüyaya son verdi.
Ya.
Evet abi.
<laughs> Ama
<laughs>
Ya öyle.
kabus oldu artık, rüyadan çıktı.
Hayır hayır.
<laughs>
Bir rüya var. Bir dakika beyler.
Yok güzel kombin yok. Vallahi.
Bir dakika beyler. Bir rüya varsa. Dün akşam şimdi mesela Ersin girizgah yapıyor. Acaba Ali Koç'tan kongre kararı bekleniyor mu falan. Dün akşam söyledik biz. İşler böyle giderse Orstat'taki tepkiler olur dedik. Şimdi gelelim asıl konuya. Vasata alıştırdılar Fenerbahçe'yi.
Önce bir kazananla başlamak lazım.
Gelelim.
Hakkını verelim Beşiktaş'ın.
Kazananın hakkını zaten verelim.
Evet.
Kesin.
Önce öyle başlayalım. Mourinho'ya Fenerbahçe bölümüne sonra geliriz.
Nasıl olsa geleceğiz. Kazananın hakkını verelim. Hafta içi gerek asist analizde yaptığım, izleyiciler arayıp bulabilirler. Asiste yaptığım yayında gerek Ümit Karan'la bir yemeğe katıldık. Orada kameralar önünde söyledim. Siz beraberlik dediniz, ben galibiyet dedim. Bir tek dün akşam hadi belki gücü yetmez 1-1 tamamlar gibi. Dün akşam da burada 1-1 bitecek gibi Ümit'e de kağıda yazdım, gösterdim. Kazananın hakkını verelim. Beşiktaş hafta içi söylediğim üzere, yakın dostlarıma söylediğim üzere, yemekte, sağda, solda, sosyal hayatta çok basit Ersin. Bir tane oyun planıyla derbileri çözüyor. Beşiktaş'ın kadro mühendisliği ligde şampiyon olmaya yetecek bir kadro mühendisliği değil ama derbi için son derece uygun bir kadro mühendisliği. Kapan, gel 10 kişi topun arkasına ve bu kadroyla yapabileceğin en iyi oyun sistemini oyna. İnanılmaz da iyi oynadılar sezon ortası. Beşiktaş 40 puan fark falan geride. 35-40 puan abartarak söylüyorum.
Evet, şu anda Fenerbahçe ile 20.
Abi 20 puan, 20 puan fark geride, 20 puan.
Galatasaray'la 28.
Ama Beşiktaş taraftarı bu sene çok mutlu oldu. Derbilerden mütevellit.
Tabii. En çok derbi kazanan takım şu anda.
Şimdi girizgahı kazananın hakkını vererek <clears throat> yaptık. Kazananın bir tane oyun planına sadık kaldığı futbol akşamında Bazı tarafın yapamadıkları var. Karşı tarafın yapamadıkları var. Onlara geleceğiz. Ümit'e bırakayım. Gördüm game over, game over paylaşmışsın.
Evet.
Tabii, haklısın yani, game over.
Gerçek 5. yıldızı takacağız. Onu zaten arkadaşlar bizi tekrar izlemek isterseniz kale arkasında da bir tekrarımızdan izleyebilirsiniz. Güzel, keyifli. Buradan ben de dans beklemiyorum. Burası televizyon. Biraz daha resmi olmak zorundayım arkadaşlar.
Takım elbise ve kravatı takınca.
<laughs> Yani bu yani şey David Copperfield gibiyim biliyorsun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şekilden şekile giriyorsun, doğru.
Şekilden şekile giriyorum. Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı. Biz zaten şampiyonluk meşalesini yakacaktık Ersin. Bir hafta geç, bir hafta erken. Ama Beşiktaş ateş uzattı ve bence bu gece meşaleyi yaktığımızı düşünüyorum. O yüzden game over dedim. Bu şampiyonlukla ilgili şunu söylemem lazım arkadaşlar. Bu şampiyonlukta sen de çok güzel bir konuşma yaptın. Sen onu tekrarlarsın büyük ihtimalle. Ama Galatasaray'ın işte Mourinho yapısıdır, kapısıdır. O lafları artık bırakıp bu şampiyonlukta gram leke yok. Sütte leke olur. Bu şampiyonlukta bir gram leke yok Ersin'in. Yani bunu kim söylüyorsa, ki Mourinho bir şeyler yine anlatmaya çalıştı.
Evet.
Taş olur abi. Taş olur abi. Bu şampiyonlukta kimisi bir şey söylüyorsa taş olur. Yapı dediniz. Biz de kapı gibi adam getirdik. Osimhen'i. Adam sizi Allah bullak etti. Ya böyle demek lazım yani. Senin santraforun dağıldı. Senin şu takımın dağıldı. Oyuncuların yok oldu. Mutsuz oldular. Ama sen hepsini mutsuz ettin. Ona da detaylı geleceğiz. Böyle bir giriş yapayım dedim. Ondan sonra detayları konuşacağız. Bu ara maçın yıldızını da tebrik ediyorum. Benim için maçın yıldızı Mert Günok. Müthiş bir performans. Yani belki de kariyer maçlarının bir tanesi oynadı. Bu kadar soğukkanlı, bu kadar top, yani duran toplarda Talisca'nın pozisyonu, özellikle yan toplarda indirdiği
Hepsinin zamanlaması, soğukkanlı çıkışı.
hepsi ağaçtan elma indirir gibi indirdi.
Evet.
İnanılmaz bir performans. Tebrik ediyorum. Yani o yüzden zaten bizim milli takımda kalecimiz gerçekten tabii
Sosyal çok güzel özetledi maçı. Harika mı oynadık? Hayır. Ama sonuçta futbolcularım hatta kramp girene kadar canla başla savaşlara mücadele ettiler. Gerçekten öyle. Yani üzerindeki formanın ağırlığını net bir şekilde herkese hissettiren, elinden gelen çabayı ve kapasitesi yettiğince aynı zamanda şimdi gösteren bir Beşiktaş vardı. Ve aynı zamanda eksikleriyle birlikte. Yani Masuaku sol stoper oynadı. Emrecan oyundan çıkmak zorunda kaldı. Takımın haftalardır sakat olan oyuncusu Uduokhai zorunlu olmadıkça belki de girmeyecekti. Zorunlu olduğu için oyuna girdi. Girmesine o sakatlık dönüşüne rağmen, uzun zamandır oynamamasına rağmen yine de elinden gelen çabayı gösterdi. Şimdi tüm bunları koyduğumuzda işte sadece kalitenin yeterli olmadığı, yüreğin de kaliteyle beraber bir performansla birleştiğinde bazı şeylerin üstesinden gelebileceğini de gösterdi Beşiktaş.
Ersin, Beşiktaş futbolcular zaten maç seçtiğini söylüyoruz. Sezon başından beri söylüyoruz. Bunlar maç seçiyor dedik. Bir kez daha kanıtlandı. Sağlam bir savunma. Oyuncular yetenekleri, oyuncular yeteneklerini değil yüreklerini ortaya koydular bugün Beşiktaş oyuncuları.
Ümit, bu maç seçme değil.
Mücadele ettiler, savaştılar. Zaten oyuncu kapasitesi bu kadar. Ne yapmaya çalıştı? Geçiş oyunda gol pozisyonu bulmaya çalıştı. Başka bir şey yapamaz zaten.
Tamam.
Ne yaptı? Özür dilerim Tümer'im.
Evet.
Zayıf noktadan vurdu Fenerbahçe'yi. Mert Müdür'den. Ters ayakla oynuyor sol tarafta. Oradan biz sende de hatta yayında maçtan önce söyledik. Vurulacak yer burası. Ki öyle oldu.
Hacı Ahmetoviç gözü kapalı 5 tane top attı Mert'in arkasına.
Yani bakmadan.
Hiç bakmadan.
Tabii.
Yani sağ bek Svensson içeri oynuyor. Gözü kapalı arkaya Rashica'nın.
Masuaku da.
Masuaku da aynı şekilde.
Tabii.
Tamam, orası zayıf karnıydı, iyi işledi Beşiktaş da. Ben mesela Ümit'le şurada anlaşamıyorum. Beşiktaş maç seçmiyor oyuncuları. Bu kadronun yapısı derbi oynamaya müsait. Çünkü derbide ağır basan taraf Beşiktaş olmuyor. Yaslanırsa arkada bu kadronun uygunluğuna iş çıkarabilecek oyuncu potansiyeli sahip. Ona oynuyorsun. Bugün oynasan Immobile ile önde veya çift forvet. Ben biraz atak devamlılığı sağlayayım, gideyim Fenerbahçe'nin üstüne desen sıkıntı yaşayacaksın. İki büyük takım, yani derbilerin dışında Trabzon'da katalım, üç büyük takımın dışında oynadığı bütün maçlarda sıkıntı yaşıyor Beşiktaş. Niye? Rakipler ona öyle oynuyor. Kapandığı dakika açmakta zorlandığı haftalar oluyor Beşiktaş'ın. Sezondan kopmasının sebebi de bu. O yüzden sezon başından bu yana ilk neyle başladı? Süper Kupayla, doğru mu? Galatasaray galibiyeti. Benzer oyun. Derbiler benzer oyunu gösterdi. Haftaya yine derbi oynasa yine iyi performans gösterir kadro. Maçı seçtiğinden olduğunu düşünmüyorum ben. Buna uygun bir oyun yapısıyla olduğundan. Peki sadece tek bir oyuna sahip Beşiktaş'ı çözememek ne demek?